Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mektubul hamisu vel hamsun. 3. cilt 55. mektup. Kime yazılmıştır? İlâ Memriz Han Afgane. Memriz Han Afgani'ye yazılmıştır. Fî zemmir rucu'i, dönmenin zemmi hakkındadır. Burada rucu yani vazgeçmek. Neden vazgeçmek? Dönmek. Minel fakri, fakirlikten yani dervişlikten ve talebelikten, ilim okumaktan, sofuluktan vazgeçip nereye dönmek? İlel gına, zenginliğe veya dünyaya meyletmenin zemmi hakkındadır. Elhamdülillah ve selamun ala ibadihi illezine istafa. Allah'a hamd, onun seçmiş olduğu kullarına selam olsun. İnnel ahe meyan Memriz Han. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri bu mektubu bir kişiye yazıyor ama onun şanında biz dervişlere, talebelere nasihat ediyor. Bu kardeşimiz diyor, herebe kaçtı. Bu herbede okunur, iki babdan gelebiliyor. Min dıykıl fakri. Fakirlik yani dervişliğin zorluğundan. Dervişliğin zorluğu var. Tekkedir. Talebeliğin zorluğu vardır. Zorluğu vardır. Ama bu zorluğa dayanamadı diyor. Kaçtı. Veltece'ye sığındı. İlel zenginlere. Ve burada şöyle anlıyor. Zenginlere nasıl sığındı? Yani bu ahiret ilimlerini bıraktı. Medreseyi bıraktı. Burada baktı ki böyle rahat değilim, eğlenemiyorum. Bu sefer dünya ilimlerine kaçtı. Çünkü orada diploma var, iyi maaş var, yemek içmek vardır. Sofuluğu da bıraktı ve onlara şey etti. Bu zemediliyor. Yoksa dünyaya çalışmak, zengin adamın çalışması zemedilecek bir şey değildir. Burayı ayıralım. Efendi Hazretleri'nin bizzat duyduğum, kulaklarıma küpe ettiğim bizzat şeylerinde, sohbetlerini kayda alınmamış. Aynen şöyle buyurdu ve orada da çok zengin birisi vardı. İlim sahibi ilmini artırması, zengin de zenginliğini artırması şerefidir buyurdu. Bak, ilim sahibi ilmini artırması, zengin de zenginliğini artırması şerefidir. Ama sen sofusun, sen ilim ehlisin. Sen bunu bırakıyorsun, dünya ilimlerine gidiyorsun. Bundan Allah razı olmaz. Bunu zemediyor. Evet, kaçtı bu zorluktan ve ragibe heveslendi, rağbet etti. Fi tena'umatil gına ve telezzuzatiha. Zenginler daha çok telezzuzatı var, lezzeti var, eğlencesi var, yemesi, içmesi. Onlara heveslendi.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Büyük bir musibet bu. Ma eb'adehu anil fehmi. Bu kardeşimiz anlayıştan ne kadar daha uzak kaldı. Anlayıştan ne kadar uzak. Fe in hassale, şayet elde ederse. Hadi geçtin şimdi, bıraktın bu ilmi, dervişliği, tarikatı, dünya adamı olmaya gittin. Hadi bakalım elde ederse fi suhbetil egniya, zenginlerin sohbeti yani beraberliğinde, okulunda, şirketinde, neresiyse gayete terakkiyi son derece yükselse fi dünya, dünyada. Ne olacak? Yasiru olacak huzareya, milyoner olacak. Milyoner olacaksın ha. Daha çok param olacak. Peki şimdi İmam Rabbani Hazretleri bütün hepimize hitap ediyor. Mufretten cemiye geçiyor. Fim belagtum, ey okuyan talebeler, dervişler, böyle bu ilmi bırakıp, medreseyi bırakıp dünya ilimlerine giderseniz, feraza ulaşırsanız, mensibel mankisneki, mankisneki Farsça en yüksek demek. En yüksek makama ulaşırsanız, vali olsan, kaymakam oldun diyelim. Misal, tefekkeru bir düşünün izen ma yahsul leküm minhu, bundan sizin için ne ele geçecek? Bunu İmam Rabbani Hazretleri böyle kulağımıza küpe edin diyor. Elinize ne geçecek? Bakalım. Ve yuhaşmetin tektesibune bi. Bununla hangi haşmeti, ihtişamı kazanacaksınız? Ya vali oldum işte, bakan oldum, şu oldum, benim etrafımda şöyle var, korumalar var, misal. Zengin isen şu var, bu var. Peki, ve lukmetul hubzi, bir lokma ekmek, kânet idi o ekmek, tasılü ulaşıyordu, fil fakri, derviş iken, medrese iken, eyvallah sana geliyordu. Tekkede çorba veriliyor, bir ekmek yiyordun, medresede bir ekmek yiyordun. Bu sana geliyordu. Allah okuyanın rızkına kefil idi. Peki bıraktın gittin. Vel an şu an biraz zengin oldun ya, para kazanmaya başladın. Te'külüne yiyorsunuz lukmeten lokma esmene minha. Daha besili lokmalar yiyorsun. Kaliteli <laughs> yemekler, börekler. Para var. Fark bu.
Fezâke, sonuca gelelim diyor. Zâke, fate. Medresedeyken, tekedeyken o yediğin bir lokma o da gitti. Tadı da yok ağzında, midene de yok. Çıkardın gitti. Ve hâzâ eydan yefudu. Şimdi zenginlikte yediğin o besili yemekleri, börekler, onların da tadı gidecek. <laughs> Değil mi? Sonuç bu olacak. İyi ama hocam, güzel yemek iyi mi, kötü değil mi? Bakalım ama şimdi. Daha rapor bitmedi. Velakin tefekkeru ve teemmelü, iyice bir düşünün. Eyyü emrin yadî'u ve yahrucu min yedikum. Bu arada elinizden neler çıktı bunu bir bak bakalım. Eğer okusaydın kâlallah kâle Resulullah diyecektin. Hoca olacaktın. He? Tefsir hocası olacaktın. Fıkıh hocası olacaktın. Kur'an'a mana veren olacaktın. Ahirete hoca olarak çıkacaktın. Bunu kaçırdın bu 3 yıl zarfında. 5 yıl zarfında. Sen arkadaşın kürsüye çıktı. Kâlallah kâle Resulullah diyor. Bir elinde kâlallah, öbür elinde kâle Resulullah olmayan adam mesut ve bahtiyar değildir. Birine kâlallah kâle Resulullah. Bundan daha büyük şerefli bu dünyada bir iş yok. Onun için şeyhin seni getirdi, bu rahleye oturttu seni. Niye biraz daha fazla yiyeyim diye kaçtı ama bak neleri kaçırdı. Ne güzel nasihat ediyor İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu. Hep ahirete yönelik faydalar. Efendi Hazretleri'ni okuyun, bakın sohbetlerini. Hep ahirete kazanacağımız işleri demiştir ya. Kazanacağımız işleri. Efendi Hazretleri'ne birisi diyor ki biraz herhalde misafir fazla edemiyor. Olduğu yerde çok misafiri geliyor, hocalar geliyor, vuruyorlar ona. Bizzat ondan duydum. Dedim Efendi Hazretleri'ne, Efendi Hazretleri, misafirhane yapsam burada, o vilayette, misafirleri orada ağırlasam olur mu? Olmaz dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın sünnetini terk etmiş oluruz. <laughs> Allah Allah. Bu kimin aklına gelir ya? İbrahim Aleyhisselam'ın sünnetini terk etmiş oluruz ya. Peki. Er-razı ve tesirun eflesel vera. O zaman mahlukatın en iflas edeni olmuş olursun. Er-razı biz zarar la yestehkun nazar meşhur bir sözdür. Zarara razı olan itibare dikkate alınmaz. Gözden düşer. Allah böyle olmaktan muhafaza eylesin. Bir bakın ayrılanlar ne oldu da? Ne oldu? Neler kaçırdılar? Eyvah hocam ben çok şey kaçırdım ya. Sen hala İsmail'desin, Hatmi Şerif'tesin değil mi? Ne mutlu burada Hatmi Şerifleri kaçırmayanlara. Ya. Allah'ım ayırmasın inşallah. Ve haysu ubtulitum bizalike, bununla imtihan edildiniz.
Siz ama gene de İmam Rabbani Hazretleri var. Bunlar büyük doktordur. Biz hocalar da bu şeyi takip etmeliyiz. Yine de böyle ayrılan medreseden, dervişlikten ayrılanı ayağa kaydı demeyin diyor. Yine tutuyor onu. Bak görüyorum diyor ki فَعَلَيْكُمُ السَّعْيُ, o halde yine sayede çalış, gayret et. Hatta la yahlu tarikul istikameti, istikamet yolu elinden çıkmasın. Yine hocanı bırakma, şeyhini bırakma, camiyi bırakma İsmail Ağa'yı. Ha? Veltizamu şeriatı min yedikum, şeriata sımsıkı sarılmak elinden çıkmasın. Yine burayı bırakma diyor. Ha. Ve la yakan futur evven fi şuğlu batın. Bir de tarikat dersini yapmada da futur gevşeklik olmasın. Buraya gelirsen canlanırsın. İhvan ihvanı görünce ders yapası gelir. Birbirine feyizler akseder. Efendi babamız öyle buyurdu. Feyiz almanın üç yolu var. Allah'tan, şeyhten ve ihvandan. Bir murid hem Allah'tan feyiz alıyor, murakabe, hem de şeyhinden, bir de ihvandan da alıyor. Bu en kuvvetli olandır. En kuvvetli. En zayıf olan da ne ihvandan alıyor ne şeyhinden. Mevlana alıyor ama ne kadar alabiliyorsa. Ya. Efendi babamızın buyurduğu gibi bir ihvanım var, beni pek sevmez ama bir kere de la ilahe illallah diyemezlerdi. Diyemez. Allah muhafaza. Peki bitiriyoruz. Ve inkâne cemhu bir dünya müşkiler. Yani ikisinde cemiyet hem dünya hem ilmi zor. Likevni cemi'a zıddı. İki zıddı cem etmektir. Velakin lemma ihtartum hadel vada'a. Ama sen bu vaziyeti tercih ettin. Yani medreseyi bıraktın. Dervişi bıraktın. O halde fealeykum bihtiyari hizmeti deruban. Deruban da Farsça. Bari tekke hizmet eyle. Medrese hizmet et o zaman. Bir ucundan tut. Bırakma. Hizmet et. Yine kazanırsın. İnsahat niyetüküm. Tabi niyetin sahih olursa ha. Feye dahiletün fil gazvi, gazaya dahildir o da. Sen de aynen cihada gitmiş gibi olsun ve amelü hasenun güzel bir ameldir. Çünkü cihada katılanlar bir fiil düşmanla cihad ediyor cephede. Bir de arkada destekçiler var. Yemesini, içmesini tedarik eden değil mi? Karargah bölüğü. Çok güzel bir bölükte ol.
Velakine tasfiyen niyeti müşkülün, fakat bu durumda da hem dışarıda olacaksın, dünya adamları arasında olacaksın, niyeti tasfiye etmek, düzeltmek de zordur. Vel yame entum fi hadil hizmeti. Bugün bu hizmettesin diyor. Gene tekkeden tam ayrılmadın. Yani hizmet ediyorsun. Dünya işlerine gidiyorsun. Adamlar arasına katıldın. Em elleti la hasenun husnun fil cümle. Azıcık da bir güzelliği var. Çünkü tekkeye yine medreseye bir yardımın oluyor. Bak tehlike görüyor musun? Ve lealle gaden, ama umarım ki yarın ye'murunekum, size emredecekler bir hizmetin uhra, dünya adamları sana başka bir hizmet emredecekler. Tam gel başımıza reis ol dedi mi gittin işte. Hadi bakalım. <laughs> Daha da geri gelemezsin. Tenezzül edemezsin ki ya buraya gelip oturmaya. Bir belediye başkanı düşün ki değil mi? Vali gelsin otursun hadi bakalım. Ha, kolay mı? Baş oldun çünkü. Ya. Birisi Adalet Bakanıydı 75'li yıllarda. Yaşı da genç. 30 yaşlarında civarında Efendi Hazretleri ziyaretine gitti. Kalktı. Efendi Hazretleri burada oturacak. Efendi Hazretleri senin makamın burasıdır dedi. Kalktı koltuğuna oturttu onu. Burasının makamın Efendi Hazretleri. Bakan sensin dedi. İşte o durumdayken hürmet etmek hocana. Tekûnü aynel vebal, vebalın kendisi olur ve bir cümle el emru muşkil, iş soru yenbeği gerekir. Et teyakkuzu uyanmak lazım. Allah uyandırsın inşallah. Ma'ale Resulü bela, elçi ancak tebliğ vardır. Evet vesselam. Evet. Niye buraya koyalım? Bu zatlar hakkında çok söz söylemişler. Demişler, hakikatle haberdar olmamışlar. Kemal üzere muhabbet etmemişler. Onun için iş bu sırrı bilmemişler. Veliyullah budur hakikaten cemali var kemal seyredelim. Şimdi Efendimiz'in sözünü okuyoruz. Bu tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye'nin büyükleri hakkında çok söz söylemişler ya. Bak çok söz söylemişler. Ben Rize'de Zavendi Mustafa'dan okudum. O mübarekten dinledim. Yahya Aleyhisselam'a Allah-u Teala çocuk iken nübüvvet verdi. Ve peygamber yani liğinde peygamber zaten günah işlemezler. Ama çocukluğundan beri hiç kalbinden günah işleme bile dahi geçmedi. Düşünme bile Yahya Aleyhisselam. Buna rağmen aleyhinde konuştular.
Ya Rabbi dedi, bunların ağzını tut. Aleyhime konuşuyorlar. Zavenlikliğinden duydum bize. Mevla dedi ona ki ey kulum ondan ben de kurtulamadım. <laughs> Ondan ben de kurtulamadım. Yani acizlikten değil ha. Benim de aleyhime konuşuyorlar. Değil mi? Allah çocuk diyorlar. İlla diyecekler. Diyecekler. Allah bize sabır versin inşallah. Bak şeyhimiz değil mi? Ne kadar şeyler sözlere maruz kalıyor. Ama böyle dimdik ayakta hiç böyle metaneti bırakmıyor. Allah sabır versin inşallah. Yani akşamları da anlattım. Efendi Hazretleri, Efendi babam bu vazifeyi bana verdikten sonra çok benimle uğraşanlar oldu dedi. Pazar sohbetini dinledim ondan. Darlandım. Açtım Marifetname kitabını. Bakayım Rabbim bana ne diyecek yani, ne nasihat edecek. Orada şunu gördüm. Seninle biri uğraştığı zaman, başına bir musibet geldiği zaman şu üç şeyi düşün. Bu Allah'ın ilim sıfatından geçti. Allah biliyor bunu değil mi? Bu adam seninle uğraşıyor. İrade sıfatından geçti. Bir de rahmet sıfatından geçti. Rahatladım dedi. Sonra aradım o ibareyi, o kitabı bir türlü bulamadım. <laughs> Kitabı bulamadım. Mevla gösterdi onu. Allah sabır versin inşallah. Evet. Hakikaten aleyhine konuşmuşlar. Haberleri olmamış. Doğru haber almamışlar. Doğru haberlere vakıf olamamışlar. Olgunluk üzere muhabbet etmemişler. Tarikat-ı Ali Nakşibendiye'nin büyükleri aleyhine konuşanlar onları sevmiş olsalar dahi bu tam yerli yerinde bir sevgi değildir. Ya, seviyorum dedi ama tam sevgi değil ya. Onun için de işte bu sırrı bilmemişler. Nakşi tarikatının mükemmelliğini, bu tarikata mensup büyük zatların kemal derecelerini anlayamamışlardır. İşte Veliyul Allah'ın veli kulları, bazen tarikat-ı Aliye Nakşibendiye'nin büyükleri bunlardır. Hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allah-u Teala evet bizleri büyüklere karşı müeddep eylesin inşallah. Haddimizi bilmeye muvaffak eylesin. Cumamız mübarek olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.